Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere Brawl Stars'ta Kupa Ligi bitti. Şimdi yıldız puanlarımı alıyorum. dört buçuk K civarlarında bekliyorum. dört bin üç yüz on yıldız puanımı aldım. on dokuz bin dokuz yüz otuz beş kupaya kadar düşmüşüm. Hemen şöyle dükkana geliyorum. Ne varmış dükkanda? Şimdi bunu alıyorum. Bundan sonra dükkana gelen özel teklif olan büyük kutu ve mega kutuları almayacağım. yirmi altı bin yıldız puanım var gördüğünüz üzere. elli bine kasıp altın Mecha Bo veya Crow çıkartırsam altın Mecha Crow almayı düşünüyorum. Şimdi buraya geliyorum. Brawl Pass'te on iki düşman yok et savaş topu moduna savaş diyor. Ben burada Frank'le rahat bir şekilde bu görevi tamamlayacağımızı düşünüyorum. Karşı takım çok iyi ya. Abicim yok. Bu adamlara bir şey yapamayız. Adamlar çok iyi. Şöyle sesi biraz kısacağım. Çok fazla ses var. Abicim yok ya. Acayip zor. Basıl aynen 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 çok güzel. Bunu atacağım. Abi acayip zor ya. Adam El Primo'yla girmiş ya. Adamlar şu an damage vuramıyor. Oğlum senin aksesuarın yok mu? Bassana aksesuara. Abi ya. Primo ne ya? Abi adam El Primo'yla giriyor ya. Abicim baksana ya. Yok abi ya yok. Uğraşılmaz. Gitti maç, gitti gitti. En azından emzi düşürdüm.
Abi ya yuh ama ya. El Primo ya. Abi El Primo'nun yüzünden maç G G ya. Attık mı? Çok güzel be. Abi adeta üçe iki oynuyoruz şu an. Yani yapacağımız bir şey yok. Yok abi yok. Adam El Primo ile giriyor. Sattı. El Primo ne? At aksar at. Baksana abi satıyor. Sattı önümden geçti. beş düşman yok etmişiz. Güzel. Bravo ya. İnternet simgesi tam anında oldu. Ben şuradan hemen şu bulu bayılacağım. Bu maçı aldık ya. Aldık bence bu maçı. Şöyle. Şunu şöyle alırsak. Bir de ulti. Çok güzel be. Ultimizi de geri aldık. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bravo beyler. Şöyle. Çok güzel bir şekilde burayı da aldık. Çok güzel. Çok güzel. Bravo. Bravo. Adamsınız. Ve boom. Headshot. Ve bitti. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bravo. Ve yıldız oyuncu olarak maçı tamamlıyoruz. Çıkışımızı yapalım. Görevi de tamamladık. Ufak bir aksaklık yüzünden videoyu durdurdum. Hemen şimdi buradan da hasar verme görevimizi de şöyle bir map'e bakıyorum.
Map'e göre de savaşçımızı seçiyorum. Kimle oynayabiliriz? Hmm, mister P ile oynayabiliriz map'te ya. mister P elmas kapmaca da güzel gidiyor. Bizim Jackie'yi bir çekseler bittik. Allah belanı. Abi adamlar berabere beraberliği çok güzel yakaladılar. Abi ya adamlar acayip iyi gidiyor. Şuradan Cin'i düşürdüm. Ama Mortis var ya. Tamam. Çok güzel bir elmas, hadi alırız. Ama alsak bile on beş tanesini tekrar çıkacağı için. Ya Jackie Allah aşkına neden riske atıyorsun ya? Jackie ne gerek vardı bu riske ya? otuz bin hasar verdim. Burada bir de kimle oynayalım? Farklı bir karakterle girelim. Hmm, kim olsun? Karar veremedim. Yine Frank'le gireceğim.
Frank'la başladık. Frank'le bitirelim. Ya bunlar istedikleri kadar oynasın. Yani ben bunları her türlü alacağım yani. Ultim olduğu sürece ben bunları çok rahat şekilde alacağım. Önüme geçer diye düşündüm. Geçmedi. Şöyle bir kombolayabilir miyim sizi? Çok teşekkür ederim. Thanks. Ben kaçar. dokuz. Gelir gelmez. Teşekkürler. Çok kötü yakaladı ya. Abi yok. Hiçbir şey yapamam. Abi yok. Geçti geçti. Maalesef, maalesef son maçımızdan yenilgiyle ayrıldık. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.